Döngülerle ilgili örnek yapacağız. Döngüleri basitçe görmüştük. Üç tip döngüden bahsetmiştik. For, while ve do while döngüsünden. Şimdi bunları kullanarak basit bir örnek yazalım. İlk istediğimiz örnek, ilk yapmak istediğimiz şey ekrana birden ona kadar olan sayıları bastırmak olsun. Bunun için for döngüsünü kullanacağım. İ eşittir sıfır, nokta virgül i küçüktür on, nokta virgül i artı artı. Aklınızda olsun, kodlama bir ekoldür, bir sanattır aynı zamanda. Bu yazılan kodlara bakarak hangi ekolden geldiğini insanların anlayabilirsiniz. Eskiden çok fazla eğitim kurumu yokken, çok fazla üniversite yokken kodlara baktığınızda işte bu while döngüsünü mü kullanıyor, for döngüsünü mü kullanıyor, işte curly bracket'ı burada mı açıyor, hemen altında mı açıyor gibi ufak detaylara bakarak insanların hangi ekolden geldiklerini anlayabiliyorduk. Şimdi tabii çok yayıldı işler. Çok farklı kaynaklardan eğitimler alınıyor, besleniliyor. Dolayısıyla bu ayrım artık ortadan kalktı denilebilir. Ama e, siz de bu videoları izlediğiniz için bir müddet sonra kod yazma şekliniz veya benden öğrenirseniz bana benzeyecektir. E, farklı kodlara da bakmanız faydalı olabilir. E, okumak açısından, e, görmek açısından. Neyse, bir for döngüsü açalım ve ekrana system out println birden ona kadar olan sayıları bastırmak istiyorum. Artı i diyorum ve ekrana bastır diyorum. Şimdi beklentimiz ne? birden ona kadar olan sayılar bizden isteniyor ama burada sıfırdan başlayıp ona kadar giden sayılar basılacak. Şöyle run file dediğimde bakın sıfırdan dokuza kadar olan sayılar basıldı. on basılmadı, ona kadar olanlar basıldı ve sıfır dahil. Ne yapabilirim? Birinci çözüm bunu birden başlatıp ona eşit olana kadar gitmesini söylemek olabilir. Yani burayı birden başlat, i küçük eşittir ona kadar yap diyebilirim. Diğer bir çözümse şu olabilir. İ'yi bir arttırabilirim. İ'nin her değeri bir artarak yazılacağı için sıfırı bir arttığında bir, biri bir arttığında iki şeklinde birden ona kadar olan sayılar ekrana basılmış olacak. Evet, burada gördüğünüz üzere birden ona kadar olan sayılar basılıyor. Şimdi bu e, sıfırdan ona kadar tutmak sayıları bir adettir. Genelde döngüyü yazan insanlar, programlama ile uğraşan insanlar sıfırdan başlatmayı severler. Bunun sebebi dizilerde anlaşılacak. Dizileri anlattığım videoda birazcık bahsetmiştim. Dizilerin sayısı sıfırdan başlar diye. Dolayısıyla dizinin ilk indeksi sıfırda olduğu için genelde bir adet olarak döngüleri sıfırla başlayan sayılar arasına oturtmak gibi bir şeyimiz vardır. Bu daha sonra algoritma analizi derslerinde countability teorisi denilen, sayılabilirlik teorisi denilen bir teoriye bağlanılıyor. Herhangi bir problemi sayılabilir sayılar grubuna indirebiliyorsak o zaman buna biz e, countable numbers, countable sets, countable problems diyoruz. E, sayılabilir problemler, sayılabilir kümeler diyoruz. Ve bizim için önemli şeylerden birisi bilgisayar bilimlerinin te- temelinde olan matematikten bir tanesi. Şimdi mesela şöyle yapalım. Birden e, yirmiye kadar olan tek sayıları bastırmak isteyelim. Şimdi bunu yapmanın birkaç yöntemi var. Birisi şu olabilir. İ'yi birden başlatıp her adımda bir arttırmak yerine ikişer ikişer arttırabilirim. İ eşittir i artı iki. Şimdi bunun anlamı ne? İ'nin değerini al, iki arttır, i'ye koy. Yani her adımda ikişer artacak ve yirmiye kadar gitsin diyebilirim. Şurada da i'yi bastırayım. O artı biri şimdilik koymayalım. Ve görelim bakalım ne çıkacak. Run file dediğimde. Bakın birden başladı. Biri, ilk önce i'nin değeri birdi. Sonra iki arttırdı üç oldu. Sonra beş, sonra yedi, sonra dokuz şeklinde birden yirmi ile de limitledik bunu. yirminin altında olduğu sürece arttırarak bastırmaya devam ediyor.
Bunu yapmanın farklı yöntemleri de var. E, farklı yöntemlerini de görelim. Bir yandan bu örneklerin amacı bildiğimiz bilgileri genişletmek de birazcık ufak ufak dokunuşlarla yeni yeni bilgiler ekliyoruz yanına. E, i'nin mesela şu olabilir. Artı e, şu gösterimi anlatayım. İ eşittir i artı iki gösterimi yerine şu kullanılabilir. İ artı eşittir iki. Bunun anlamı aslında açıldığında i eşittir i artı iki. Benzer şekilde mesela i eşittir i çarpı on demek. İ'nin değerini her seferinde on ile çarp demek. Bunun yerine i artı eşittir on derseniz i'nin değerini alır on ile çarpıp i'nin içine koyar. Dolayısıyla şunu daha farklı bir şekilde i artı eşittir iki yazabilirim. İ'nin değerini al iki arttırarak i'nin içine koy. Run dediğimde aynı sonucun çıktığını görüyoruz. Peki size aynı problemi sıfırdan ona kadar olan sayılarla, çünkü burada ekranda on tane sayı var, ona kadar olan sayılarla yapın deseydik. Yani i'yi sıfırdan başlat, ona kadar gitsin i'nin değeri ve her adımda bir artsın. Sayılabilir kümelere indireceğim ya. Burada öyle bir trik yapalım ki her seferinde i'nin değeri on e, tek sayılara dönüşsün. Yani sıfır için bir, bir için iki, üç, e, iki için beş yazabilsin. Bunu belki biliyorsunuzdur. iki çarpı i artı bir şeklinde bir formülümüz var. İ'yi her seferinde iki ile çarpıp bir ekle. Tek sayıların formülü aynı zamanda. Bakın gene aynı sayıları bastı ama i'yi sıfırdan ona kadar olan küme içindeki sayılardan oluşturdum. Döngü yazarken, döngülerle ilgili egzersiz yaparken tavsiye edeceğim şeylerden birisi döngünüzü hep aynı tutup, yani sıfırdan ona kadar sayıları koyun oraya. on tane terim varsa, yirmi terim varsa terim. Yani terim sayısı kadar sayıları oraya koyun. Sonra döngüdeki o karmaşıklığı, döngüde, döngüyü basit bırakıp e, acaba burada denklemle, formülle bir şeylerle yazabiliyor musunuz? Ona bir bakın. E, normalde tabii bunu yazarken şuradaki e, tek sayıları bastırın deyince ikisini de gösterdim ben size. İsterseniz döngüyü karmaşık tutup burayı basit bırakabilirsiniz. Sadece i'yi bastır diyebilirsiniz. İsterseniz e, burayı e, e, şey tutup, e, basit tutup burayı karmaşık tutabilirsiniz. Karmaşıklığı bir yerde çözeceksiniz. Denklemi bir yerde yazacaksınız. Şöyle birkaç tane ödev verelim. Sonra bunların çözümlerini yaparız. yüzden bire kadar olan tek sayıları bastırın. Tersten bastıracağız. Ondan sonra e, sıfır ile yüz arasında hem üçe e, hem üçe hem de yediye bölünebilen sayılar diyelim. Şimdi bu e, sayıların bölünüp bölünemediğini kontrolü nasıl yapacağız diyebilirsiniz. Bilmiyoruz diyebilirsiniz. Onun için de bir şey göstereyim size. E, bir sayının bölümünden kalan remainder operatörümüz var. on yüzde üç dediğiniz zaman bunun anlamı on sayısını üçe böl, kalanı yaz. Normalde on sayısını üçe böldüğümüzde bölüm üç, üç kere üç dokuz, kalan da birdir ya. Bölümden kalan, bunu modulo da deniliyor, remainder da deniliyor. Mod operatörü olarak da düşünebilirsiniz. Kalan operatörü. Bunun değerinin bir olacağını ben size söylüyorum. Veya mesela diyelim ki e, yedi sayısı mod ikide nedir? birdir. Veya farklı bir şey olsun. on sayısı mod beşte nedir? sıfırdır. Çünkü bölümünden kalan sıfırdır. İşte bu terimleri kullanarak bir sayının bölümünden kalan sıfırsa mesela şunu diyebiliriz. E, şurada yazalım. If diyelim. E, yapamadım.
If diyelim. Büyük harf oldu. If diyelim. E, i yüzde yedi eşit eşittir sıfır ise bunun anlamı ne? İ'nin yediye bölümünden kalan sıfır ise bunun anlamı ne? İ yediye tam bölünüyorsa demek. Aynı anda üçe de tam bölünüyorsa mesela and operatörü i yüzde üç eşit eşittir sıfır. Dolayısıyla i'nin hem yediye hem de üçe tam bölünüp bölünemediğini e, görmeye yarayan bir örnek. E, e, i üçe hem yediye tam bölünebilen sayılar. E, başka e, üstel sayıları yazalım. Mesela iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki şeklinde giden ikinin üstleri. Ondan sonra bir, bir örnek daha yapalım. E, o da birden beşe kadar beşe bölünebilen sayılar. Tam bölünen sayılar. Yani beşin katları. dört tane örneğimiz olsun, ödevimiz olsun. Bir, bu videoyu kapatıp bir sonraki videoda deneyebilirsiniz. Ee, beraber kodları yazacağız. Ee, yaza yaza geliştireceğiz. Önemli olan benim yapmam, sizin izlemeniz değil, sizin yapabilecek seviyeye gelmeniz. O yüzden basitçe gösteriyorum. Niye basiti gösterip zoru soruyoruz onu da söyleyeyim. Çok hocalara gelen bir eleştiridir. Hep işte e, derste çok basit anlatılır, sınavda zor sorulur. Sebebi e, siz hayata çıktığınızda birebir gördüğünüz şeyler değil, ilk kez karşılaştığınız problemlerle belki. Önemli olan bildiğiniz bir bilgiyi, normalde bunları yapmak için gerekli bilginiz var bu arada. Bu bildiğiniz bilgiyi kompleks bir probleme uygulayabilme yeteneğini geliştirebilmek. Dolayısıyla mesele zoru yaptırabilmektir. Kolayı yaptırmak, zoru hocanın çözmesi, kolayı öğrencinin çözmesi öğrenciye çok bir şey kazandırmaz. Önemli olan e, öğrencinin zoru çözebilecek seviyeye gelmesidir. Bir sonraki videoda bunların çözümleriyle teker teker uğraşırız.